Of of, Kaddafi'nin gelini geliyor. <laughs> Ebru Şancı geliyor! <laughs> La vida bella! Yes. Vay be! Ulan ne şanslıyım, Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. Gaddafi'nin öp öptüğünü öpüyorum. Ne <laughs> evet, Aliciğim, pardon. Buyurun, pardon. Sizin için de bir şey yapabilirim. Hayır, yok ya, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, ee, zoruma gider yere. ona göre. Gerçekten <laughs> mi? Tabii. Wow. Malatyalı ya o da ya. Malatyalı evet. mısın? Tabii ki. Senin kaysını yerim ben. <laughs> Aşk Olsun. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun? Türkiye'de misin artık? Geldim, buradayım. Kesin dönüş yaptın mı? Yaptım. Aldın mı Chase Perm'ini? Aldım. <laughs> Hepsini aldım geldim. Ah iyi bari. Aman be. Ya şimdi ne yapıyorsun? Modellik? Şimdi ne yapıyorum? Var mı? Yakında yeni sezon bir dizimiz var inşallah. Televizyon programı var. İyi gidiyor. O iyi o zaman. Evet. Ben de cüce gibi kaldım mı? Ne oldu lan? <laughs> O zaman parmaktan sonra dönüyoruz. <laughs>